Çift Vuruş'tan herkese merhaba. Süper Lig'de on sekizinci hafta maçları geride kalmak üzere. Fenerbahçe Gaziantep deplasmanında son dakikalarda bulduğu golle galip ayrılmasını bildi. E, Okan hoş geldin.
Hoş bulduk Emre. Nasıl geçti bu hafta? Nasıl gördün?
Tam ben soracaktım o soruyu. İstersen senin Gaziantep Fenerbahçe maçı ile ilgili düşüncelerinle başlayalım.
Yani Fenerbahçe'nin maçta en çok dikkatimi çeken şey hem teknik adam hem de e, oyun olarak, sahadaki oyun olarak bir kafa karışıklığı olduğu gözüküyor. E, şimdi haftalardır oynamayan Alioski var, e, Mert Hakan var. üç dört gün önce transfer edilen Samet'le oyuna başlaması var e, Jesus'un. E, dolayısıyla bir e, belli ki bir, bazı ayarlar bozulmuş takımda ve e, takımın oyun açısından da bir kademe atlayamaması da çok dikkat çekici. E, biz haftalardır seninle bunu konuşuyoruz. Bir Fenerbahçe'nin orta sahasının bir merkezinde bir oyun zekasında bir sıkıntı olduğunu konuşmuştuk seninle. Ben Fenerbahçe'nin temelinde orta sahada bir e, oyuncu eksikliğini, merkezinde iyi bir orta saha oyuncusunun eksikliğini yaşadığını düşünüyorum. Arao ve e, Crespo'nun birbirini tamamlayıcı özellikle oyuncular olmadığını görmekle beraber ve bunun rakibe karşı bir üstünlük kurmaya yetmediğini düşünüyorum. E, farkındaysan haftalardır orta saha çok edilgen durumda Fenerbahçe orta sahası. Çok fazla boşluk doldurma üzerine aksiyon oluyor bu iki oyuncu ve top kapma psikolojisiyle oynamaya başlıyorlar. Kapılan toplarda oyuna zeka katabilecek oyuncular da olmadığı için Fenerbahçe rakip sahada hem set hücumu yapamıyor hem de daha topu efektif kullanamadığını düşünüyoruz ve ben ikinci ile üçüncü bölge arasında bir kopukluk olduğunu düşünüyorum. Ama evet, bugün Fenerbahçe kazandı ama tatmin ettiğim oyun olarak tabii ki etmediğini söyleyebiliriz.
Jesus'un derdi aslında merkezden e, oyun kurmak değil ya. Oyunu tamamen kanatlar üzerinden, kanat oyuncularının eforuna ve dribling becerisine dayanarak aslında hücum etmeye çalışıyor.
Ama Emre, burada itirazım şu, rakipler artık bunu önlem alıyorlar farkındaysan. Yani hem iki kanatta da önlem alıyorlar.
Evet, evet.
Yani bu plan işlemiyor sanki artık.
E tabii yani şimdi mesela Ferdi driblingle çıktığında karşısında kademeli bir savunma görüyor. Dolayısıyla orada farklı bir plana ihtiyacınız var. Evet, sana haftalar boyunca belki galibiyetler getirdi, goller bulmanı sağladı ama kalan haftalarda da senin başka bir şeye ihtiyacın var ama ben Jesus'un öyle bir derdi olduğunu açıkçası çok düşünmüyorum. Yani çünkü elinde Zajc gibi bir oyuncu var. İşte Arda var. Bugün Arda sonlarda oyuna girdi. Ki oyuna girdikten sonra zaten yani top ayağına aldığında ya da kendini boşa çıkardığında o zekanın Fenerbahçe orta sahasına geldiğini görüyorsun. E, bu oyun aklı eksikliği Fenerbahçe'nin başına ilerleyen haftalarda bence de iş açacak ki zaten bugün Gaziantepspor on kişi kalmasaydı oyunun seyri çok daha farklı olabilirdi. Ki derbiden sonra ikinci bir travmaya yol açmasını kastediyorum.
Yani
Bunlar çok kritik maçlardır çünkü.
Ya şöyle mesela şöyle bir algı da olabilir. Fenerbahçe formsuz, işte Fenerbahçe kötü oynuyor gibi değil. Ben Fenerbahçe şöyle düşünüyorum. Fenerbahçe tıkandı. Tıkanıklığı Yeni bir yorumla açması gerekiyor Jesus'un. Yani bence temel sorun tıkanması.
Evet.
Bir de şöyle bir şey daha eklemek lazım. Fenerbahçe'nin birinci, ikinci, üçüncü bölgesiyle birbirleri arasındaki koordinasyonda çok ciddi problemler de var. Dolayısıyla o merkezin zeka problemi buralar devreye girer normalde iyi bir takımda. Bu eksik olunca bu koordinasyon sağlanamıyor. Yani bilmiyorum gelecek haftalarda Jesus ne yapacak, bir yeni bir yorum katacak mı oyuna? Zaman gösterecek. Bir de bu sözleşme konusu ciddi bir problem Fenerbahçe için. Neye göre transfer yapılacak? Bu transferlerden neye göre roller belirlenecek? Gelecek yıl kim olacak? Dolayısıyla ben zaten bir teknik adamın bir yıl sözleşme yapmasını çok karşıyımdır. Ortalama iki yıl yapması gerekir en az. Bakalım ne gösterecek zaman.
Lidere geçelim istersen. Galatasaray bu hafta da farklı bir galibiyet aldı. Maçı ben sonradan izleyebildim. Yine ilginç bir iç saha maçıydı bence Galatasaray açısından. E niye diyeceksin? Çünkü otuz beşinci dakikaya kadar her şeyin olabileceği bir maçtı. Hatayspor'da El Kaabi çok net iki gol kaçırdı. Aslında Muslera kurtardı diyelim. Yine geçen haftaki performansının devamı niteliğindeydi. Çok kritik kurtarışlar yaptı. Yani maç bir anda Hatayspor'un lehine dönecekken buna izin vermedi ve ardından peş peşe yediği iki golle de Hatayspor üç sıfır mağlup duruma düştü. Üçüncü golde savunmadan çıkarken kaptırılan bir top ve üçüncü golün öncesinde de El Kaabi'nin karşı karşıya yararlanamadığı bir pozisyon. Galatasaray'da da o dakikaya kadar çok kötü oynayan bir Mata'nın attığı iki golle maça damga vurduğunu gördük. Şimdi burada yine konu kaliteye gelecek aslında. Bir tarafta kalite düşük olduğunda işte karşı karşıya atamadığını, savunmadan çıkarken çok basit bir top kaybı yapıp gol yedirdiğini görüyorsun bir takımın. Diğer tarafta da ne kadar verimsiz to- ya da top kaybıyla oynarsa oynasın bir oyuncunun bir anda çıkıp doğru yerde doğru zamanda topla buluştuğunu ve farkı arttırdığını görüyorsun. Galatasaray'ın ön bölgesi gerçekten birbirinden hem tarz olarak çok farklı hem de birbirini tamamlayan oyunculara sahip. Bu bakımdan şölen niteliğinde hücumlar izleyebiliyoruz. Gerçekten zengin bir takım ki bu hafta da Mertens oynamadı. Onu da not düşmek lazım. Hiçbir şey oynamasan bile eğer böyle bir kadron varsa maç çok sıkıntılı geçse bile bir anda skor üstünlüğünü sağlayabiliyorsun. Türkiye Ligi'nde bu gerçekten çok önemli ve fark yaratan bir unsur. Okan Buruk elindeki rotasyonu da bence iyi kullanmaya başladı. Daha doğrusu kadroya iyi hükmediyor.
Galatasaray'ın Süper Lig'de defonunu ortaya çıkaracak yani bir iddiam var. Tek takım kim biliyor musun? Adana Demirspor. Galatasaray bir kere çok, senin dediğin çok doğru. Yani kalite ve bitiricilik farkı çok yüksek. Yani e, ligin çok önünde o açıdan. Yani ne kadar yaşlı olursa olsun Mata, ne kadar sıkıntılı bir dönemden geçerse geçsin Icardi.
Hı hı.
Çok çok farklı tipte oyuncular. Yani onların oyun zekası, oyun bilgisi, kalitesi çok yüksek. Ligin çok üzerinde. Dolayısıyla Galatasaray fikstür açısından da biraz o anlamda iyi bir noktada. Süreç onlar adına da çok pozitif ilerliyor. Bir kere Fenerbahçe maçıyla özgüven psikolojik açıdan da çok öndeler. E, artık genele de hükmediyorlar. Yani Ligin geneline hükmetmeye başladılar. Geçtiğimiz haftalarda hedef takım Fenerbahçe'nin, şimdi hedef takım artık Galatasaray. Ama Galatasaray o açıdan senin dediğin de doğru. Ee, bir rotasyona hakim bir Okan Buruk var. Ee, artık ispatlamak zorunda değil kendini. Psikolojiyi de ele geçirdi. Ama ben hala oyun sorunlarının olduğunu düşünmekle beraber ligde de Adana Demirspor dışında onları çok zorlayacak bir takım yok şu anda. Hani genel görüntüye baktığımızda Fenerbahçe'yi geçen hafta zaten durumunu gördün. Dolayısıyla Galatasaray sıkıştığı zamanlarda oyunu rakibe verebilen bir takım Galatasaray. Ama daha bunu zorlayacak bir takım çok fazla görmedik.
Hı hı.
Dolayısıyla eğer biraz form durumu değişmezse Galatasaray bir üç dört maç daha bu şekilde gider diye düşünüyorum ben.
Dediğine bir ek yapayım. Valerien Ismael'in ilk haftalardaki Beşiktaş'ı da aslında bu Galatasaray'ı fazlasıyla zorlayacak bir takımdı bence.
Doğru söylüyorsun. Yani o takım Galatasaray için çok zorlayıcı olur. Çünkü Galatasaray, eğer Galatasaray'a karşı rakipler oyuna orta sahayı ele geçirip oynamaya çalışırlarsa Galatasaray o noktada çok ciddi sorunlarla baş başa kalabiliyor. Yani Galatasaray genelde oyun yapısı ve kurgusu, kadro tercihi, oyuncu tercihleri oynama üzerine, rakibin üzerine, yani atak yapma, gol bulma üzerine kurguluyor ve çok büyük oyun planları üzerinden daha çok oyuncuların bitirecek bir kalitesi üzerine şekillenmeye başlıyorlar. Mesela Galatasaray Beşiktaş maçında da Icardi'nin bitiriciliği çok fark yaratmıştı. Dolayısıyla Galatasaray'a karşı eğer oyunu Galatasaray'a bırakırsanız kaybedersiniz.
Tamamlayıcı oyuncular da bayağı formda. Nelson harika bir sezon geçiriyor. Değerine değer kattı bence. Yani Abdülkerim giderek form tutmaya başladı.
Sergio Oliveira çok formda.
Yani diğer oyuncular da yavaş yavaş form tutuyor. Berkan yani oynadığı zaman çok faydalı oynuyor. Dolayısıyla şu an ligin yarısı geçilmişken şampiyonluğun şu an en büyük adayı gibi duruyor Galatasaray. İstersen buradan Beşiktaş'a geçelim. Beşiktaş Konya'da son saniye golüyle galip ayrılmayı başardı. Aslında herkes maçın bir bir biteceğini bekliyordu. Ee, sen ne düşünüyorsun?
Emre, biz geçen hafta sen hatırlarsan ben şöyle bir yorum yapmıştım. Beşiktaş iki ileri bir geri şeklinde olur diye e, bu sezon için çok zor olduğunu düşündüğümü söylemiştim. Hala o görüşteyim ben.
Hı hı.
E, dünkü maçta da mesela Konyaspor final paslarında, final aksiyonlarında biraz e, akıllı, biraz e, işte o bahsettiğimiz az önceki kalite konusu var ya, o olsaydı dün çok farklı bir skor ortaya çıkabilirdi.
El Kaabi'nin kaçırdığı gollerin benzerini işte Diouf kaçırdı.
Diouf kaçırdı ve Konyaspor atak yaparken öndeki üçlüye arkadan, yani önde giden oyuncular arkadan çok fazla destek gelmedi. Yani reboundları toplamadan arkadan tekrar baskı yapmadılar. Ben o açıdan Konyaspor dün gerçekten beceriksiz ve final paslarında çok aceleci davrandılar. Beşiktaş orta sahası çok rahat geçilebilen bir orta saha. Rakiplerin istediği zaman hızlı geçebildiği bir orta saha. Dün Gedson Fernandes'in çok olağanüstü bir oyunu vardı. Ben Beşiktaş'ın kazanması için genelde oyuncuların çok ciddi efor sarf etmesi gerektiğine inanıyorum. Yani Beşiktaş kazanabilmesi için oyuncuların performansları yüzde yüz olmak zorunda. Oyun açısından e, bir rakibi kolay kolay hapsedebilecek bir noktada değil şu anda Beşiktaş. Hani bir iki hafta sonra değişir bu belki ama hani Şenol Güneş geldiğinden beri takımda herhangi bir oyunda bir gelişim olduğunu söylemek çok zor. Oyuncu gelişimi olduğunu da söylemek çok zor. Tek planı Beşiktaş'ın kanatlardan hızlı gidip merkezde birinin topu vurup gol Skor yapması üzerine kurulu. Sürekli toplar farkındaysan kanatları indirilmeye çalışılıyor. Hep aynı yerden gitmeye çalışıyor. Beşiktaş'ın işi ben hala çok zor olduğunu düşünüyorum.
Ya şöyle, bu ligin gerçekten bug'ının ben dengesizce hücum etmek olduğuna inandım. Yani buna ikna oldum. Çünkü güzel bir şey söyledin, ne oyuncu performanslarında ne de oyunda bir gelişme var Şenol Güneş geldiğinden beri. Bir şekilde gol buluyorsun. Beşiktaş bir şekilde gol buluyor. Ama Fenerbahçe gibi de savunmasında açıklar veriyor. O yüzden ben Şenol Güneş'le Jesus'u biraz benzetiyorum. Oynattıkları oyun anlamında. Çünkü ikisi de rakibe karşı özel önlem almadan oynuyorlar mesela. Yani rakibe göre taktikle, rakibe göre planla çıkmıyorlar dikkat edersen. İkisi de bildikleri oyun oynuyorlar. Bazen işte bir şey deneyeyim, yapayım ama onu çok fazla temellendiremiyorsun. Mesela merkezdeki ikiliyi değiştirdiğinde Jesus niye bunu değiştirdi, planı ne diyemiyorsun ya. Bunu Beşiktaş'ta da söyleyebiliyorsun. Şimdi mesela bu hafta Beşiktaş üç tane ön libero orijinli oyuncuyla çıktı. Josef, Gedson ve Saiz. Yani niye? Gaziantep deplasmanına Atiba ve Necip'le çıktı. Niye? Bunun da bir arayış cevabı olamaz herhalde. Yani yine dengesizce hücum. Beşiktaş hücum ettiği dakikalarda sonlara doğru arkasında verdiği boşlukları gördün. Konyaspor orada biraz becerikli olsaydı. Evet.
Ee, Fenerbah- Fenerbahçe'de mesela hani benzer bir durum ortaya çıkıyor. Orta işte Crespo bazen çok iyi gözüktüğünde aslında demek ki sistemde bir e, sıkıntı olduğu gözüküyor. Orta saha demek ki çok önemsemediğini gösteriyor. Beşiktaş'ın çok ciddi bir sekiz numaraya, Fenerbahçe gibi çok ciddi bir orta sahaya ihtiyacı var. Ama e, transferler sorun çözer mi ondan emin değilim Beşiktaş'ta.
Ben de emin değilim çünkü ben e, bir oyun planı olmadığını görüyorum. Yani zaten Şenol Güneş gelmeden önce de benim Beşiktaş'ın daha iyi oynayacağına dair bir umudum yoktu. Rastlantısal gidiyor, doğaçlama gidiyor. Evet kazanıyor ama bu sürekliliği olan bir şey değil. Çok yanıltıcı. Son haftaya kadar belki kovalayabilirsin. Bu da mümkün. Yani gelecek için ben yine Beşiktaş kazansa da, geçen hafta da kazansa da ben umutlu değilim. Biraz şansla, yani Mert'in ekstra performansıyla bir de şeye bir parantez, evet bir parantez açalım.
Mert iyi gidiyor.
Yani gerçekten çok talihsiz bir gol yedi. Ama bunlar futbolun içinde olur. Yani ben bunu Beşiktaş yenilseydi de e, çok büyük bir problem olmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bunlar futbolun içinde olan şeyler. Yine çok iyi bir maç çıkardı Mert. Valerien Ismael'in elinde bu Mert olsaydı ne olurdu? Ben bir de onu düşünüyorum.
Beşiktaş'ta hatalı gol yiyen Mert'ten Trabzonspor maçında hatalı gol yiyen e, Volkan Babacan'a geçersek Trabzon e, Başakşehir maçı da Trabzonspor'un istediği gibi sonuçlandı. E, krizi olan bir Trabzonspor vardı. Krizi şimdilik durdurdu diyebiliriz bu maç skoru ama hala Trabzonspor'da sorunlar devam ediyor. Sen nasıl görüyorsun, gördün maçı?
Trabzonspor'un bir şekilde kazanması gereken bir maçtı. Bir kaleci hatasıyla gelen golle kazandılar. Yani bu, bu birçok insanın aslında Başakşehir'in galip geleceğini beklediği bir maçtı ki bu kadar büyük bir travmadan sonra toparlaması kolay değildi Trabzonspor'un. Bu maça da yansıdı. Yani taraftar takımın yanındaydı. Bu mesajı verdiler. Biraz da onun özgüveniyle oynadı aslında Trabzonspor. İyi baskılar kurdu. Ön bölgede biraz daha becerikli olsaydı Trabzonspor belki daha rahat bir maç çıkardı. Ben Başakşehir'in İyi reaksiyon veremediğini düşünüyorum bu karşılaşmada. Bu kadar kırılgan bir takıma karşı daha iyi bir direnç gösterebilirlerdi. Evet, Başakşehir topa fazlasıyla sahip olan taraftı. E, Trabzonspor, daha doğrusu Abdullah Avcı geçtiğimiz hafta Farioli'nin kendisine kurduğu tuzağı belki denemiş oldu. Bir takım pozisyonları oldu ama Trabzonspor özellikle ilk yarıdaki performansıyla maçı çok daha erken ve biraz daha rahat kopartabilirdi.
Yani şöyle Emre, e, Başakşehir büyük maçlarda, Trabzon, Galatasaray, Fenerbahçe maçlarında bir teknik adam dokunuşuna, yani ince ayarlara ihtiyaç duyuyor ve bunu Emre Belözoğlu çok iyi bir teknik adam performansı sergilese de genelde bu tür maçlarda sihirli dokunuşlara lazım, ihtiyaç var ve bunu çok fazla göstermedi. E, bu da zamanla olacak bir şey. Eksikliği görmek ayrı, çözüm üretmek ayrı oluyor bu tür e, maçlarda. E, dolayısıyla sanki biraz da bunun da sıkıntısı oldu. Ama Trabzonspor hala krizde bence. Oyun açısından hala sıkıntıları var. Bir de ilginç olan geçen haftalarda Abdullah Avcı'nın topa sahip olmasıyla ilgili verdiği demeçler top sahip olan bizdik diye açıklaması vardı. Bu maçta ise Başakşehir topa sahip oldu. Önümüzdeki maçlar ne gösterecek ama e, şimdilik nefes aldı Trabzonspor. Oksijen çadırına girdi. Eğer transferler de yapılacak. Abdullah Avcı'nın bir takım beklentileri de var anladığım kadarıyla.
Onur Özyen'in bugün duvarda yazdığı bir yazı vardı. Trabzonspor'da para harcamaya dayalı bir modelle başarılı oldu diyordu Onur. İşte bu senede on iki tane transfer yaptılar ve takım da işte nispeten yaşlı diyor. Bu çok doğru. E, para harcamaya dayalı ve yaşlı oyuncularla kazanılan başarıların sürekliliği olmuyor. Bir sonraki sezon sizi çok fazla etkiliyor. Okan, ağzına sağlık. Çok güzel bir yayındı. Önümüzdeki hafta, önümüzdeki hafta sonu maçlardan sonra tekrar birlikte olacağız. Herkese iyi haftalar.